Arkadaşlar size dediğim gibi kardeşlerimle yanında Adaland'ın görsellerini izliyoruz. Hemen merhaba deyin kardeşlerim.
Merhaba. Sizi çok seviyorum ama bir şey yaptım.
Arkadaşlar şimdi kardeşim daha küçük olduğu için hiçbir şey anlamıyor.
Ne yapıyorum?
Hemen şimdi Adaland yazıyoruz. A Da La Da Land. Evet arkadaşlar, biz Türkiye'de bir su parkı kapalı. Şu an yaza kadar açık değil. Arkadaşlar şurada Yunus var. Burada Yunus var. Şu yerde. Arkadaşlar bu yerde Yunus var. Şurada. Burada gerçek Yunus var. Arkadaşlar. Böyle geleceğiz, kayacağız arkadaşlar. Adaland yazısından geçeceğiz. Çocuk su parkı çok güzel. Arkadaşlar tabii ki şu gerçek Yunus değil. Haberiniz olsun. Tüm gösteri bastım. Ve neler çıkıyor. Arkadaşlar şimdi resimlerinden çıkıp Aqua Park sizlerle birlikte Adaland Aqua Park videolarını izleyeceğiz.
Adaland Aquapark videoları.
Arkadaşlar sizlerle birlikte izliyoruz.
Sen
Boğulacağız.
Evet.
Ama orası bak ama bura işte bu. Evet. Ya bir tane var. Aynısı. Bak bu kapalı değil, şu kapalı. Aynısı Arkadaşlar şurada arabayla gidiyoruz. Konuşmaya korktuğu için e, çiftle gidiyorlar.
Aa, ben de bildim.
Gördüğünüz şey dünyanın en büyük
Arkadaşlar siz de gidiyor.
Gördüğünüz şey dünyanın en büyük aqua parkındaki bir kaydırak. Adam kaydırağın içine giriyor ve bir süre karanlıkta kalıyor. Ancak ardından çok ışıltılı bir yer geliyor ve adam bu muhteşem anın keyfini çıkartıyor. Buna biner miydiniz? Gördüğünüz şey
Arkadaşlar
Benim videolarımı niye izlemiyorsun? Micat ben yukarıda yatıyorum.
bak. Çıkalım hemen. Bebekler bile
Evet.
Özgün baksana lan, göbeğimle beraber ben bu suyun rengini değiştiririm.
Ne anlatıyorsun oğlum sen?
Bak şimdi kardeşim iyi izle. Bu havuzun rengi mavi ya. Bak şimdi ne yapacağım.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah, tövbe tövbe ya. Lan, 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 suyun rengi yeşil olacak.
Özgün bak.
arkadaşlar
Düştüysen kalk gel kendine, daha iyisi yok var farkına. Düş kırıkların olduysa bile sen makinasın makina. Düşmen gerekiyordur belki de daha yükseklerden en dibe.
Ama öldürüyoruz.
Bal küpünü Nova gitti.
Evet, böyle
Bal küpünü Nova.
Bak resmen içinde boğuluyoruz.
Bal küpü.
Is Teddy. Teddy says hi. Teddy says clap your hands. Oops, Teddy die.
sizlerle birlikte
Ne? Bu.
bunu da iyi.
Nina.
Arkadaşlar bakın gerçek Yunus. Bakın arkadaşlar.
Biz buraya gideceğiz.
Hadi gidiyoruz.
Tamam. Ama güzel. Yunus da var. Ama gerçek güzel. Ama büyük ve küçük ve.
Çok iyi. Yunusların kralı.
Yunus var. Herhalde bunlar patlatmaya çalışıyor, yarış yapıyorlar.
Bence patlatmaya çalışmıyor. Yok eller yok.
Çalışıyorlar. Yapıyorlar.
Arkadaşlar kocaman. Hadi izleyelim.
Ama çok güzel. Ay çok güzel. Yunus beni
Arkadaşlar, arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bu yunuslar aslında acı çekiyor. Çünkü ben bir tane kitap okuduğumda kitapta yunusların acı çektiği yazılıyor. O yüzden bu yunuslar acı çekiyor.
durdursana arabaya.
Evet arkadaşlar çekiyor. Arkadaşlar biz de buraya gideceğiz. Videomuz bu kadar da görüşürüz. Like atmayı ve abone olmayı, tintine basmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.